Evet, bu bölümde kısaca Muhkem Kitap, yine Lugavi Kur'an Okumaları isimli çeviride, albüm niteliğindeki özet çalışmada yer alan bölümü kısaca okuyup bir iki ayetle örnek vererek ikinci bölümü kısaca bitireceğiz. Yine her bölüm başında olduğu gibi yine bu bölüm başında da söyleyeyim. El kitabın ne olduğunu konuşmuyoruz. El Kur'an'ın ne olduğunu, ne olması gerektiğini daha doğrusu konuşmuyoruz. Ben El Kur'an'ın ne olması gerektiğine dair bir sunum yapmıyorum ya da El Furkan ya da El Zikir, Ümmül Kitap, bu kavramlar ne anlama geliyor ya da ne anlama gelmelidirden ziyade bununla alakalı yapılmış bir çıkarımın ne diyelim yolunda kullanılan verileri eleştiriyoruz. Yaptığımız bu. Tabii bunun dışında Furkan ne demektir, ne demek olabilir ya da El Kitap ne demek olabilir, bu farklılıklar niçin var ya da zikir ne demek olabilir? Bunlarla ilgili ayrı çalışmalar yapacağız inşallah. Yine geçenki yayında, bir önceki yayında söylendiği gibi El Furkan'ın işte Musa Aleyhisselam'la birlikte gelen 10 temel emir, bir tanesi işte La ilahe illallah olan, işte doğruyu yanlıştan ayıran yasalar olması gibi şeylere gidebiliriz, tanımlara gidebiliriz. Biz kavramların ne olduğunu tanımlamıyoruz. Bir kişinin bir kavramla ilgili düşüncesini ve kendisini o düşünceye götüren, o sonuca götüren verileri, bunları nasıl bağladığını, nerelerde nasıl seçmeci davrandığını ya da niçin bazı noktalarda cevaplanmamış sorular bıraktığını soruyoruz, anlamaya çalışıyoruz aynı zamanda. Ve belki de bir yöntem eleştirisi yapmayı da bu süreç içerisinde öğreniyoruz. Burada okuyalım muhkem kitapla alakalı ne yazılmış. Muhkem kitap, muhkem ayetlerin bir arada bulunduğu koleksiyondur. Başta zaten ilk videoda ketebe kelimesinden hareketle bu yapılmıştı biliyorsunuz. Yani yan yana koyma, aynı kategoriye ait bilgilerin bir araya getirilmesi ve hatta DNA'nın kendisini bile bir kitap olarak görebiliriz diyebilirim ben. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ve Allah Teala onların kitabın anası diye tanımlar. Ümmül Kitap olarak tanımlıyor. Ümmül Kitap tabiri Araplar için yeni bir terimdir. Zira Araplar başın tepesi, zirvesi anlamında Ümmül Res tabirini biliyorlardı ama Ümmül Kitap deyişini bilmiyorlardı. Bu ayrıca bakılabilir. Tarihe gidip bunun okunması gerekebilir. İlla Ümmü ve kitap yan yana gelmeli mi, yoksa kitabı tanımlayan şeyin ümmü olması işte yeterli midir bir algının var olması için? O ayrı bir tartışma konusu olur. Yani tamlayan ve tamlanan içerisindeki unsurlardan bir tanesi olan ümmü ifadesi eğer yine tamlayan tamlanan ilişkisi içerisinde kullanılmışsa hangi bağlamlarda kullanılmıştır ona bakabiliriz ayrıca. Neyse, önemli değil. Muhkem kitap kendilerine kitabın anası ifadesiyle tanıtıldığı için Ümmül kitap ifadesi kitapta nerede geçerse geçsin aynı anlama gelir. Bu tabi bunlar hep iddialar. Böyle olmalıdır, böyledir, is veya must türünde cümleler ama arka tarafının nasıl doldurulduğuna bakıyoruz ve o nasılın tutarlılığına bakıyoruz. Yani bu terimin, devam edelim, birisi hakiki, diğeri mecazi olarak iki anlama sahip olması mümkün değildir diyerek açıklamaya devam etmiş. Bizi ilgilendiren asıl kısım şöyle diyor. Muhkem kitap Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın risaletini oluşturan kitaptır. Muhkemat ayetlerini teker teker bir kenara ayırdığımız zaman kitaptan geriye başka iki tane kitabın ayetleri kalır. Birisi müteşabih, diğeri ne mühkem ne de müteşabih olan ayetlerdir. Zira Allah Teala Ali İmran suresindeki ayette 3.7'de vel uharu müteşabihat değil de nekre olarak ve uharu müteşabihat demesi ne muhkem ne de müteşabih olan bir üçüncü kitabın da bulunduğuna dalalet etmektedir. Bu kitabı ise Allah Teala tafsilül kitap diye bahsettiği şu ayette desteklemektedir diye şeye devam ediyor. Tanımlamaya devam ediyor. Ben linkleri dediğim gibi bırakacağım açıklama kısmına. Bu kitabı PDF'i indirebilirsiniz. Kendi anlayışınızı orada geliştirebilirsiniz. Ondan sonra bu videoları izleyebilirsiniz. Hatta sormuş olduğum cevaplarla ilgili yorumlar yapabilirsiniz. Yanlış anlaşılmış olan bir yer olabilir. Onunla ilgili düzeltmeler yapabilirsiniz veya kendi gördüğünüz açmazları masaya yatırabilirsiniz. El kitap, Risalet ve nübüvvetin bir arada kullanılmasıdır. Risalet, Ümmül Kitap ilişkisi verilmiş. Burada şimdi nasıl anlarız burada? Yani buradaki ayrıma giden şey ne oldu? Sadece burayı okuduğumuzu varsayalım. Vel uharu ve uharu ifadesinden hareketle bir ilke açığa çıkartıldı. Dendi ki eğer şöyle şöyle olsaydı kullanılması gereken bazı şeyler var, ifadeler var. Ve uharu vel uharu belli şartlar altında kullanılır bunlar deniyor. Bakalım. O zaman hani Arapçaya sadece bakabiliriz burada. Sözlük anlamlarına bakabiliriz ya da işte gramer yapısındaki kullanımlara bakabiliriz. Exception'lar var mı, ayrıcalıklı durumlar var mı ona bakabiliriz. Bir de Kur'an'dan hareketle buna gidebiliriz. Kur'an'dan hareketle buna gittiğimiz zaman bu soruyu sorduğumu varsayın. Eğer bilginiz varsa bu ayrımın doğru olup olmadığına dair lütfen yoruma gramer bilgisi olarak açıklama yapınız. Ama Kur'an'a baktığımız zaman Kitabın üçe bölünmesine sebep olan bu tırnak içindeki gramer özelliğinin bahsedildiği gibi farklı bir yere gönderme olmayabileceğine bir işaret olarak görüyoruz. Böyle de bir dalaletin burada olduğunu görüyoruz. Bakın, kral dedi ki Yusuf kıssasında hatırlarsınız. Yani bu arada parantez buraya girmeden söyleyeyim. Hani kitap muhkem kitap, müteşabih kitap elif lamla kullanılmadığı için bir de tafsilül kitap üçüncüsü vardır diyen birisinin birçok farklı kitap kavramı içerisinde bu üçünü niçin ana kategori yaptığını ayrı bir soru olarak soruyorum zaten. Onu da cepte devam ediyoruz. Şimdi Yusuf kıssasında bu uharu vel uharu ifadesiyle alakalı bir açıklama görüyorum ben. Okuyalım. Kral dedi ki rüyamda 7 semiz inek görüyorum. Onları 7 zayıf inek yiyor. Ayrıca 7 yeşil başak ve diğerleri de kuru. Pardon, boğazımda kurudum. Ey seçkinler, rüyaların yorumunu yapabiliyorsunuz. Bu rüyamı bana çözüverin. Buradaki ve uhara ifadesi, yani diğer geri kalanları kuru olarak çevrilen yerlerdeki ifadede buradaki ve uhara başında da el yok. Bu benim dikkatimi çekti. Neden böyle acaba? Yani burada eğer bunun ikisi de aynı kullanımsa, bak tabii bu ayrı bir cümle analizi, burada girift olarak bu konuya girilebilir. Yani bir kitabın içerisindeki bölümlemeler yapılırken bir ilke çıkartmak kadar kolaysa, bu gramer kuralı bu kadar rahat anlaşılırsa, burada da çok rahat anlaşılabilmesi gerektiğini varsayarak benzer şekilde bakıyorum olaya. Burada yeni bir türe gönderme olmadığını görüyoruz. Ne yazmışım açıklamaya, okuyalım. Müellifin açısından bakacak olursak 7 yeşil başak, kuru olanlar ve bunun dışında ne yeşil ne de kuru olmayan bir kısım başaktan söz etmek gerekir. Çünkü o diyordu ki üçe bölüyordu Kur'an'ı. Ve ne diyor burada? Okuyalım tekrardan. Çok pardon. Bakın burada diyor ki birisi müteşabih, diğeri de ne muhkem ne müteşabih ayetler olmalı. Çünkü ve uharı vel uharu ayrımından hareketle buraya gidiyorum demişti. Aynı mantıkla bakacak olursak o zaman burada da benzer bir ayrımın yapılması gerektiğini söyleyemez miyiz diye bunu burada bırakıyorum. Ama meram burada anlaşılıyor. Şimdi Yusuf Aleyhisselam kralı dinlerken bu ayrımı gerçekten zihninden yaptı mı? Böylesi bir şey var mı? Gramer var mı? Ya doğrudan doğruya buradaki ve uharu vel uharu ifadesinden hareketle Yusuf ya ne yedi yeşil başak ne de işte kuru ama bunların dışında başka bir şey daha olmalı mı dedi? Bir başak türü olmalı mı dedi? Yoksa başak haricinde başka şeylerden mi bahsediyor? Bunu mu anladı? Nasıl bir çıkarım yaptı? Böylesi bir temellendirmenin Sadece elif lam takısıyla ilişkisini kurmak, buradan hareketle bir temellendirme yapmak sadece burası ise eğer bunun yetersiz olduğunu söyleyebilecek, buna dalalet edebilecek en azından böyle bir ayetin olduğunu görüyoruz. Bunun dışında ne demişim burada? Aynısı 12.46'da da geçiyor. O da aynı şekilde kullanmış. El takısı olmadan bir şey yapıyor. Diğerleri, geri kalanı. Tabii İngilizce'de buna the rest dersin. İşte the remaining mi dersin ya da farklı şekillerde kullanılabilir. The ile de kullanıldığını, kullanılması gerektiğini beklemek problemlidir demiyorum. Böyle bir şey beklenebilir. Dil yapısında İngilizce'de özellikle bunun var olduğunu söyleyebiliriz. Ama Arapça'da en azından Kur'an'daki kullanımda buradaki kuru olma ve hangi şeyin kuru olması gerektiğiyle alakalı açıklama, kuru olan şeyin, yani geri kalan şeyin ve kuru kalan şeyin ne olduğuna dair bu diğer kısımdaki, burada tabii cümlenin öğelerine girmeyeceğim. Arapça ifadeler vererek şey yapmayacağız, malumat furuşluk yapmayacağız. Burada sonuçta cümlenin öznesi, nesnesi olur, yükleme olur, tamlayan olur, tamlanan olur. Bunlarla alakalı şey zaten belli cümle içerisinde. Bunun dışındaki bir şeyin kastedildiğini düşünmek için bir gerekçe olmadığını düşünüyorum ama aynı mantığı burada yürütmek zorunluluğu var mı sorusunu sorayım. Eğer zorunluluğu yoksa bu zorunsuzluğu bize bildiren ne tür gramer kuralı var? Onun açıklanması gerekir. Böyle bir açıklamanın olduğunu da göremedim maalesef. Yani bu tür bir temellendirmenin, şöylesi bir temellendirmenin beklenti doğru olsa da temellendirmenin sadece gramer yapısı üzerinden yapılmasının ne kadar doğru olduğu ayrıca sorgulanabilir hale geldi benim için. O göstermiş olduğum ayetler sebebiyle bu da bir soru olarak burada kalsın diyorum. İkinci